Bu maçı kaybedersek eğer çok konuşulacağını biliyoruz.
Grup sohbetinizin bir ismi var mı?
Yenilmezler.
Yenilmezler mi?
<laughs> Evet.
A B D erkek basketbol takımı üst üste dört olimpiyat altın madalyası kazandı. Ancak tüm dünya peşlerinde.
Paris'te Amerikalıları yeneceğiz. Bu sefer bu fırsat kaçmayacak. Buna izin vermeyeceğiz.
Her şey doksan ikideki rüya takımıyla başladı.
Nasıl yapılabileceğini gösterdik.
Eskisi gibi korku salmıyoruz.
Paris Olimpiyatları iki bin yirmi dört. N B A'den ne biliyorsanız unutun. Hazır ve nazır olmalısınız.
Nikola Jokic'imiz var. O dünyanın en iyisi.
Amerika Birleşik Devletleri'nden hiç korkmuyoruz.
Dünya Fransa'dan çıkan yetenekleri fark ediyor.
on yılı aşkın süredir birlikte oynuyoruz. Onlar sadece üç haftalığına geliyor ve oynuyorlar.
Tamam peki. Steph'i tutmaya çalışırken bu kimya seni kurtarır mı?
Curry, üçlük basketi buluyor.
Heyecan resmen dorukta.
Tüm dünyanın ilgisini çekti. Evimizde madalya kazanırsak efsaneleşiriz.
Çeyrek yüzyıl sonra ilk kez olimpiyatlardayız.
Hiç savaşmadığımız kadar savaşmalıyız.
Basketbol, Sırbistan'da iyi olmayan zamanlarda insanlara mutluluk veren bir şeydi.
Burada kimsenin bize saygısı yok şu anda. Çıkın ve kazanın.
Özel bir şeyin parçası olmak önemlidir. Yapalım şu işi.
Aa, ne pas ama!
Gizli bir baskı ortaya çıkıyor.
Altın madalya istemek kolay. Çabalayın.
Ülkeleri için oynuyorlar. Farklı bir gurur var.
Ölümüne savaşıyorum burada.
Verilen mesaj basit. Kazan.